Şöyle bir şey var film festivallerinde. Ben hep şöyle bir ibare görüyorum. Nedir o? Amaçlarımızdan biri Türk sinemasındaki insanlarımıza ya da işte Türk sinemasındaki e, yönetmen işte ne bileyim yeni gelecek insanlara film işte Türk e, sinema sektörü açısından katkı sağlamak, katkı sunmak gibi vesaire şeyler yazıyor. Destek amaçlı. Destek nedir? İlla para değil. Zaten onu finalist ya da bir şey olduğun zaman ikinci, üçüncü bilmem ne bir şey alıyorsun. Ama şu daha çok önemli benim için. Bir kişi mesela bir film başvurusu yapıyor. Ben mesela yakın zamanda yaptım. Finalistlerini açıklayacaklar. Şöyle artık pek inanmıyorum.
Hı hı.
Şu, şu şeyden dolayı değil. Adaletsizlik yapılıyor ya da adaletli yapılıyor. Umurumda değil artık. Ben şu şeye kafayı taktım. Türk sinemasının ortamına ya da işte sektörüne ya da yeni gelenlere işte katkı sağlama. Şimdi bu katkıyı nasıl sağlıyorsun? yüz, yüz kişi başvuruyor diyelim. yüz kişinin içerisinden sen kaç finalist seçiyorsun? Herhalde yirmi tane en fazla. Bunun gösterimi olacak çünkü. E, Aldığın e, sayıya bağlı şimdi festivale göre değişiyor. Şimdi o katkıyı yirmi kişiye yapacaksın.
Hı hı.
Benim mesela istediğim şey hakikaten nasıl Zoom denilen programla elli kişi artık şeye katılabiliyorsa bir toplantıya, eğer cesaretleri varsa yabancı olsa dahil, bu film festivali illa Türk festivalinden bahsetmiyorum sadece.
Hı hı.
Yabancı bile olsa şunu yapmalarını isterdim. Madem yeni geleceklere destek vermek istiyorsun kardeşim, bir Zoom maili at. Film festivalindeki seçilecek kısa filmlerin size jüri tarafından gösterimi yapılacak. Yani beş kişi oturuyorsa jüride, sen Zoom'dan senin filmin geldiğinde bir başlık söylerler şu film diye. Sen de dinlersin. Mesela orada yönetmeni mi var? Oyuncusu mu var? Ne bileyim akademisyeni mi var? Bunlar senin filmin hakkında illaki yorum yapıyorlar ve ben o yorumları dinlemek isterdim. Ne diyorlar?
Hı hı.
Yani ne eksik görüyorlar, ne artısı görüyorlar. Bak katkı bence böyle olur.
Anladım. Yani hak veriyorum. Ya hak veriyorum ama orada da şöyle bir sıkıntı ortaya çıkabilir. Şimdi hatırlıyorsan bizim filmleri de benzer bir şekilde hani o senin istediğin versiyonda hani değerlendirmişlerdi. Hani yanlarındaydık, izlediler vesaire falan. Yani sonrasında aralarında yine ekstra tabii konuşmuşlardır, etmişlerdir. Ama şimdi öyle olduğu zaman sonuçta oraya binlerce, on binlerce, yüz binlerce belki yani büyük bir festivalse film başvuruyor. E onu ele, onu ele, onu ele her film için böyle bir hani kapsamlı bir iş yapmaya kalksalar E, hem çok uzun sürer e, hem de şey yani sonuçta orada yorumlarken sen dinliyorsun, tamam güzel, ha bak buraya böyle dediler, şunu not alayım falan. E sonuçta herkes senin gibi ılımlı ve yapıcı yaklaşmaya da bilir. Hani adam der ki ulan sen benim filmi nasıl burasını beğenmez, işte ben şurası için bu kadar uğraştım bilmem ne. E, yapan çıkabilir işte ya da ne bileyim e, bir tanesi ırkçıdır yani sallıyorum şu anda.
Hı hı.
Irkçıdır hani filmini filmde siyahi birini görür. İşte o yüzden beğenmez, laf yapar, orada kavga gürültü falan çıkar. Yani yabancı festivaller için konuşuyorum. Yani ne bileyim e, olabilecek hani tüm ihtimalleri göz önüne alarak. Yani siyasi bir iş yapmışsındır. O kar, jürideki biri tam tersi görüşündedir. Şey yapar, e, aksini söyler falan filan.
Ama işte bu o mesela dediğin şey tamamen senin filmi ele alışınla alakalı.
Hı hı.
Sen sadece ters bir görüş için karşına çıkan bir filmi ile ön yargıyla izliyorsan zaten hiç izleme. Değil mi?
Yo hani o şekilde izleyen insanlar da vardır diyorum.
Bu jü- hayır ben jüri seçiminden bahsediyorum.
Aynı zamanda hani o şekil bir
Bu film seçiyor ve hani hani
hani
oraya jüri olarak gelmiş, oturmuş ve karşısında bir film var, bir emek var, bir şey var.
ha
Bunu yorumluyor. Şimdi bunu yorumlaması bir şey çıkardığı zaman an, bir tekniktir, sestir işte her türlü yorumuyla benim seçtiğim festival benim her festivale göndermiyorsun. Kendine kendi konuna ait festivallere gönderiyorsun ki e, bu konuda konuşacak olan insanlar gene bu konsept, bu konu altında konuşacak insanlar. O dediğin şey evet e, bu çok e, açık konu festivallerinde dediğin şeyler olabilir. Konu yani tek konu özellikle ya da üç konu altında birleşen film festivallerinde yani bu kadar şeyin çıkacağını, kavganın çıkacağını zannetmiyorum. Niye çıksın ki?
yo ben onu küçük bir örnek olarak verdim yani sonuçta her insan aynı değil.
Olabilir tabii bunlar.
Ee, yani tabii kavga olmaz.
Doğru.
Bir de zaten o kadar güveniyorsan jüriye zaten hani arka planda neler döndüğünü çok da önemsememen lazım.
İşte ben jüriye güvenmiyorum.
İşte onu diyorum yani jüride çıkabilir e, bu tarz insanlar. Başka düşünüyorum öğretmen biri olabilir. E, yani çocuklara kötü davranabilir falan filan. Her işin böyle kötü yapanı e, pis insanı çıkabiliyor. Hani film jürileri için de onu söylüyorum. Hani adam iş bilmiyordur, torpille gelmiştir o konuma.
Hı hı.
E, torpil olmasa bile işi biliyordur ama e, dediğin gibi kendi filmleri zamanında beğenilmediği için gıcıklığına hiç beğenmiyordur. E, ne bileyim hakkını yiyordur herkes. Yani o tarz insanlar da olabilir. İşte hepsini organize edemeyebilirler diyorum. Hani sonuçta bir, bir, bir ton film olacak. E, bir de işte dediğim gibi hani filmi gönderen kişi de e, aynı tarzda yapıcı olmayabilir.
Filmi beğenilmediği, seçilmediği an. Yani en basitinden Yeteneksizsinizi hatırla. Jüri olumsuz bir şey deyince böyle artistlik yapanlar çıkıyordu. Acun kovuyordu falan filan <laughs> zamanında. O hesap tipler bile gelebilir. Sonuçta her film yapan aşırı entelektüel Celal Şengör gibi şey gibi tipler <laughs> değil yani illaki. Ee, o açıdan söyledim ben.
Bunu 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 eee, evet böyle şeyler olabilir. Bunu nasıl engellenir eğer böyle bir şey olması? Bunu ben sadece bir dene deneme amaçlı söylüyorum. Herhangi bir festival bunu mesela denese, evet olaylar olursa o zaman yapılmaz bir daha ama hiç denenmemiş bir şey bu.
Hı hı.
Bunu sen karşı cevap verebileceğin bir deneme olarak görme. Mesela nasıl olacak bu? Sadece bir zoom olacak. Sen konuşmayacaksın. Onlar yorumlayacak.
Hı.
Dinleyeceksin. Evet, kötü şeyler söylerse not.
Dinleyici gibi. Twitter'daki bu sohbet odaları çıktı ya şimdi Discord gibi aynı.
Evet.
Oradaki muhabbet gibi diyorsun. Tamam.
Gibi yani.
O, o zaman olabilir evet.
E tabi ben de herhangi bir kaos yaratma peşinde değilim ama sen e, zaten bunları izliyorsan, zaten bunları yorumluyorsan, e senin man e, film yapmaya istekli olan insanları destekle amaçlı yapıcı yorum ya da eleştirdiğin yerler varsa e bunları senin onu görmeni sağlayacaksın.
Yani
Bundan daha iyi bir destek ne olabilir? Sen birinci, ikinci, üçüncüyü seçtin, para verdin.
tabii ki.
E ne oldu sonra? Bir şey değişmiyor ki. Sen o birinciye para veriyorsun ama halbuki alt tarafta belki yapıcı bir ya da işte eleştirdiğin bir yeri yaptığın zaman evet e, bazıları kaos ya da bazıları kaos değil de bazıları böyle sinirlenebilir, şey yapabilir evet ama bir olgun insan aşağıda görür, ha ben bunu düşünmemiştim der. Buna göre kend, buna kendini
Ya ben o sinir şeyden dedim hani yani sinir de geçtim. Jüri belki bir şey sormak isteyebilir. Hani en kötü şurayı niye şöyle yaptın hani gibisine.
hayır işte denemede o olmayacak.
O da cevap vermek için. Ha anladım.
Denemede o olmayacak. O sadece yorumlayacak.
Tamam okey.
Aynen e, herhangi bir film festivalinde jüri oturup nasıl seçiyorsa onu sadece kamerayla izleyecek, ses alacak.
Aha.
Biz izleyeceğiz. Ha mesela şunu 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 anlayabilirim.
Tamam o zaman olabilir.
Ya işte ben başkasının benim hakkımdaki filmin yorumlarını duymasını duymasını istemem. E tamam, bunu o zaman istemiyorsan e, bunu buna buna yönelik bir çalışma yapılır. Bu engellenebilir. Ama ben bunun bir denenmesini istiyorum mesela.
Hı hı.
Çünkü dedim ya birinci, ikinci, üçüncü parayı verdin, güzel şeyler söyledin, yolladın. E alt taraftakiler ne olacak? Onlara bir bir şey vermiyorsun. Sadece yallah diyorsun. Senin filmin kötü ya da iyi de demiyorsun. Sadece gel, geçemedin diyorsun.